Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerle yayın. videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise işte geçelim videomuzda. Yakışıklı oyuncu Burak Özçelik'in harika yeni görüntüsünü sizler için videomuza düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.